<laughs> Ya bu müziği kısmam gerek, bir dakika. Evet, <laughs> Roblox oynuyoruz. Ne güzel değil mi? Roblox'ta Doors adında bir korku oyunu oynuyoruz. Evet, Roblox'ta korku oyunu. Ne güzel değil mi? 3 kişi oynayalım. Tamam, güzel. Kurban, 3 kurban olsun. Fakat biri daha gelmiyor. Ha, biri daha geldi. Çok güzel. Çıkamazsın. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Son dakika çıkarsa sikerim ben seni. Sen az önce çıkmaya mı çalıştın? Çıkamadı salak. <laughs> Oo, olamaz. Abi kontrollerden nefret ettim. Oo. Ah. Anahtar aldım. Çok güzel. Şimdi ha bu kapıyı açıyorum. Evet, bolt. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Dolaba saklanabiliyorum. Anlayacağınız üzere bu oyunu YouTube'da gördüm ve oynamak istedim. Evet. Dolaplar. Dolap. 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 Kalem. Harika bir silah. Tıkırtı duyuyorum. Hiç sevmedim. Buradan nefret ettim ben. Ben buradan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Dünyanın en kötü korku oyunu. Hayır. Ha, çok güzel. Ah şömine. Kendimi yakacağım. İntihar edeceğim, yeter. Ben bu işten kurtarıyorum kendimi. Bu paralara ne yapabiliriz? Ben ateşin başında oturmak istiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Buradan nefret ediyorum. <laughs> Nereden gideceğim? <laughs> Buldum. Değilmiş. Hay anasını, şeyden çıkma lan. Ha, ha. Ya. Şeyden abi full ekrandan çıkıyor. Şu Eyvah. Yardım edin. Gerçi böyle daha rahat görüyorum lan. <laughs> Ha, buldum. Bulmamışım geri. Aha buldum. Aha buldum. Arkandayım. Gördüm seni. Evet. Benim ölmem gerek zaten. Peki o halde. Tek giderim ben de. Madem yanımda biri olunca ölümden kurtulamıyorum. Gerçi ben ölüm sebebi kameraydı ama olsun. Çok korkunç. Bu oyundan nefret ettim. Direkt koşma tuşu yok. Ondan nefret ettim sadece. O pezevenk arkamdan çıkıyormuş ama onu öğrenmiş oldum. Bu ne? Saklamaydı doğru. Ben şimdiden oyunu unuttum ve umarım nefesime sıkıntı yoktur. Nefesime sıkıntı yoktur. Trollci. Olur lan. <laughs> Aa, onun Burası önceki zaman böyle değildi. Değil mi? Değildi. Bu oyundan Evet, YouTube'da bir şeyler izlediğimi anlamışsınızdır. Bu yazı çıkınca, bu ekran çıkınca hemen arkanıza dönüp koşmanız gerek. Oyunda ananı sikeyim. Bırak da ilerleyeyim daha. Ananı... Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ah, Ah! Hiç. Oh, galiba anladım. Ha, anladım. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Ben korkudan altıma sıçıyorum ama çok zekiyim. Bu inanılmaz. Ve mouse gene oyundan çıkıyor. Oo, sas. Hiç sevmedim. Ha, şimdi anladım. Sevmemekte haklıyım. Bayağı ben o olaydan sonra çekmeceleri açmak istedim. Ha, diyorsun ki sike sike buraya gidiyoruz. Tamam. Tamam. Aa, bu neydi lan? Şimdi çok kötü bir şey. Uzun koridordan nefret ettim. Umur. Yani umarım. Bu uzun koridordan daha çok nefret ettim. Konuşmadığımın farkındayım. Ama bu altıma sıçtı, bu bir göstergesi.
Oh, yara bandı. Çok güzel. Göğsümde delik açılmıştı. Onu kapamış oldum. <laughs> Bu oyunla ilgili her şeyi nefret ettim. Her şeyi, her şeyi. İstisnasız her şeyi. Her şeyden nefret ettim. Şu kapı açılmış, bakmamışım demek ki. Lan oyun çıkıyor. Şeyden delireceğim. Hadi. Hadi lan. Heh. Para al. Para iyidir. Para güzeldir. Para paradır. Her ne kadar bir halta kullanmayacaksam da. Para paradır. Para dünyada çok önemlidir. Her seferinde başımda ışık gider gibi oluyor. Ben neyi arıyorum bilmiyorum. Anahtar arıyorum. Anahtar arıyor olmam gerek. Ama piç. Ah, sonunda. Çok şükür. Bu lanet odadan çıkabilirim. Ne geliyor? Dolabın içinde bana bir şey oluyordu. Dolabın içinde bana ne oluyordu? Abi dolapta da saklanamıyoruz. Hiçbir yer güvenli değil. Sikerim böyle. Buradan artı 40 nefret ettim. Pıst yok. Çok güzel. Bu gözler ne lan? Ne oldu lan? Bu neydi oğlum? Ben niye gördüm onu? Ha, şimdi anladım.
Lan kalbim kaçıyor.